İşte müminin en önemli özelliklerinden biri doğru sözlü, güvenilir, emniyetli bir adam olmasıdır. Müslüman doğru olur, Müslüman dürüst olur, güvenilir olur. Efendimiz Aleyhisselam'a bir gün sahabe efendilerimizden biri gelip diyor ki, Ya Resulallah, mümin zina yapar mı? <clears throat> Yapabilir diyor. Ayağın kayarsa yapar. Niye kafanı kaldırıyorsun? Ayağımız kayarsa yapmaz mıyız? Allah bizi korumazsa zinanın en kötüsünü yaparız. Allah korusun. Allah bizi korumazsa yaparız. Mümin yapabilir mi? Yapabilir diyor. Peki Ya Resulallah, bir mümin içki içebilir mi? İçebilir. Yanlış yapabilir. Peki ya Resulallah, bir mümin hırsızlık yapabilir mi? Yapabilir. Doğru diye değil yani. Ayağa kayıp da yapabilir. Peki ya Resulallah, bir mümin yalan söyleyebilir mi? Hayır, asla söyleyemez diyor. Bak, bir müminin içki içmesi, zina yapması, kumar oynaması, hırsızlık yapması olabilir. Yani ayağa kayıp yapabilir ama yalan söyleyebilir mi dediğinde hayır, asla yapamaz diyor Resulullah Aleyhisselam. Bir mümin doğru olmalı. Yalancılık, emin olmamak münafıkların alameti çünkü. Bir adam ben müminim dedikten sonra güvenilir olmak zorunda. Şimdi <clears throat> Efendimiz buyuruyor ki Ebu Hureyre Efendimizin rivayet ettiği bir hadis-i şerif. Ayetül münafıki selâsetün. Münafığın üç alameti vardır.
Aşkı ateş olmuş,
Üç şeyle sende varsa, üç şeyden biri, üç şeyden biri sende varsa sen kendini kontrol etmelisin diyor Efendimiz.
çeşnisi aşkın dönmeye.
Bir, İzâ haddese kezebe. Söz söylediğinde yalan söyler. Münafığın alametini sayıyoruz ha. Ve izâ vaade ehlefe. Vaat ettiğinde vaadinden döner. Şu gün vereceğim, şu gün yapacağım, şu gün edeceğim der, vaadinden döner. Ve izâ tümine, güvenilir ol dendiğinde, emniyetli gibi gözüktüğünde hane, ona bir şey emanet edildiğinde, ona bir şey emanet edildiğinde ihanet eder. Zayi eder emaneti. İşte münafığın üç alameti de budur. Şimdi Müslümanlarda yok mu bu alametler? Dolu. Yalan söylüyor mu Müslümanlar? Sabah akşam. Sabah akşam. Ben pazarda hammallık yaptım, hep söylüyorum. Adam yanımda portakal satıyor, portakal. Aydın portakalı. Bilmiyorum bu vaazım, buradaki vaazımda mı anlattım? Portakal satıyor yanımda. İlan asmış üstüne. Tabela asmış. Finike yazmış oraya. Finike Antalya'dan çıkıyor. Türkiye'nin en iyi portakalı. Finike yazmış. Helaline haram karıştırıyor. Yalanla mal satıyor. Kazandığı parayı da haram yapıyor. Sabahın altısından akşamın onuna kadar pazarda bu sıcakta, bu soğukta, yağmurda helaline haram katıyor. Yalan söylüyor.
Size biri saati sorsa, saat kaç dese, saat bire beş var olsa, bire beş var olsa, sen bir desen yalan olarak yazılıyor. Ya lafın gelişi söyledim. Hayır. Şaka dahi olsa yalan söylenmez. Efendimiz şaka yapmadı mı sallallahu aleyhi ve sellem? Sahabiler şaka yapmadı mı? Çok. Bir gün yaşlı bir kadın geldi Efendimizin yanına aleyhissalatü vesselam. Ya Resulallah dua et de cennete gireyim dedi. O da döndü kadına dedi ki, hey yaşlılar cennete giremez dedi. Kadın başladı ağlamaya. Yalan mı? Yaşlılar cennete giremeyecek. Yaşlı cennete girilmeyecek. Genç gireceğiz. Şaka yaptı ama doğru şaka yaptı. Gel buraya kadın ağlama dedi. Genç gireceksin, genç gireceksin dedi. Yaşlı girmeyeceğiz. Bak şakası bile doğru. Şakası bile doğru. Mümin asla ve kat'a yalan söylemez. Kesinlikle. Allah bizi doğrulardan etsin.